Evet.
Şimdi ankebut, örümcek ağı.
Bu bir de yani bu. Dikkat edeceğiz.
Ha, bir örümcek ağı.
Yani Ankara bu tür şeyleri biraz incelerse çok fazla bilgi var. Yarın biz bu bilgileri paylaşamaz hale de gelebiliriz. Sürekli silebilirler, bizi de engelleyebilirler.
Aynen.
O zaman da emperyalist saldırıya teslim oluruz. Onu da söyleyeyim. Yani benim böyle bazen öfkeli konuşmamın sebebi gerçekten bu hani beka meselesi falan diyorlar ya, to be or not to be diyelim biz.
Olmak ya da olmamak.
Devletin olup olmama meselesidir bu ve biz celladımızın bıçağını biliyoruz. Bu Covid aldatmacasıyla. Bu bir korku pandemisidir. Şimdi burada Selefilik öz itibariyle sosyolojik anlamda din değildir Selefilik. Müslüman toplumun Müslümanlığı yaşama usulleri, onun pratiklerini bize gösterir. Yoksa bir Selefilik diye bir din yok. Peygamber Efendimiz'den sonraki dönemde ki ne zamana kadar sürüyor? Hazreti Ali'ye kadar. Hazreti Ali de aslında Selefi gelenektedir. Ama oradaki çatışma sebebiyle ne oldu? Şia başladı. Biz kimden yanayız? Camilerimize Hasan Hüseyin, Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin'in adını yazıyoruz.
Ehl-i Beyt'ten yanayız.
Ehli Beyt'ten yanayız. Çok açıktır tarafımız.
Tabii net.
Biz hepimiz Selefi geleneğe bağlıyız.
O temele yukarı.
Selefici değiliz.
Evet.
Biz Müslümanız, Müslümancı değiliz. Biz hepimiz Anadolu'daki Müslümanların büyük bir çoğunluğu, mesela İran Şiicidir. Biz Şiayız.
Hı hı.
Ehl-i sünnet vel cemaat. Ehl-i sünnet peygamberimizin sünnetine bağlı vahiy esastır. Vahyi Selefi gelenekteki gibi peygamberimizin anladığı gibi anlarız ve ümmetin bütününe, cemaata talibiz. Demek ki ikinci ayağımız nedir? Biz Şiayız.
Ehli Beyt kastı. Evet.
Taraftarız.
Evet.
Hazreti Ali'den yana tarafız biz.
Hı hı hı. Ama Şia bugünkü anlaşılan manada değil. Onu vurgu.
Şimdi onlar da söyleyeceğim. Yani
Çünkü her sözümüz çabuk çarptırılıyor o yüzden.
üçüncü ayakta ehli sünnet vel cemaat. Ehli sünnet vel cemaat şunun bütününe sahip çıkmaktır. Bütününe sahip. Bunu anlayalım.
Evet.
Yani birileri Selefi düşmanlığı, Şia düşmanlığı yaparak, Şiisi de aynı düşmanlığı yaparak, Selefisi de aynı düşmanlığı yaparak İslam ümmetinin bütünlüğünü yok ediyorlar. Buradaki Sufi gelenek ise ehl-i sünnet içerisindeki bir ahlak okuludur. Bunu çok fazla dinmiş gibi. Dinin temeli ahlaktır. Mekarim ahlakı tamamlamak üzere gönderildik.
Ama o din değildir. Mesela Veladet Kandili din değildir. Regaib Kandili din değildir. Bizim için din olan nedir? Miraç, İsra, ve Kadir Gecesi'dir din olan.
Kadir Gecesi
Diğerleri bizi dine yaklaştıran bir takım gelenekten gelen güzel bir
uygulamalar.
uygulamadır. O kadar.
Evet.
Yani mevlid okuduğunuz için cennete gitmezsiniz. Mevlid sizi Allah'a ve Resulüne yaklaştıran bir vesile olduğu içindir. Yoksa mevlid okuyacaksınız diye bir şey yok. Şimdi bizim bugünkü Selefi aklı dedikleri ve o Vehhabi aklı, o avami akıl, gerçek Selefilikten ayırıyorum onları. Sufi'yi müşrik kabul eder. Sünni geleneği reddeder. Çünkü ulul emre itaat konusunda falan filan sorundur. Şia zaten kafirdir. Mürted.
Bugünkü anlayışla Selefilik.
Ha, şimdi ben demin üçünü de göklere çıkarttım.
Evet. Bugünkü bakış açısı.
Geldik Şia'ya. Ehl-i Sünnet geleneğine göre Şia üç kategoriye ayrılır. Şia-i Mufaddıla, Şia-i Sebbe, Şia-i Galat. Şia-i Mufaddıla Yemen'deki Husiler değil. Yemen'deki Zeydilerdir. Zeydilerin Şafilere yakınlığı Caferilere yakınlığından fazladır. Yani bir Zeydi ile Şafi arasındaki fark Hanefi ile Şafi arasındaki fark kadar değildir. Demek ki aslında tek bir Şia da yok.
Yok.
Bunun bir ucunda Zeydilik var, bir ucunda var.
Caferilik
Hayır, bir ucunda da Suriye'deki Esed rejiminin o Nusayrilik vardır.
Nusayriler mi?
O da Şia'nın. Şimdi Şia'yı Mufaddıla. Oradaki Şia ne diyor? Hazreti Ali'den gelen Ehli Beyt bizim için diğerlerinden üstündür.
Faziletlidir. Evet, Mufaddıla.
Mufaddıla diyor.
Evet, fazilet.
Şia-i Galat ne diyor? Hazreti Ali'nin hilafet yetkisini ötekiler gasp ettiler, zalimdirler diyor. Yani peki Şia-i Sebbe ne diyor? Hazreti Ayşe'ye iftira ediyor. Diğer sahabilere küfrediyor. Hazreti Ali'ye de neredeyse uluhiyet nispet ediyor. Hatta nübüvvetin mutlak bir devamı gibi algılıyor.
Hatta haşa Allah'ın sureti.
Ha, yani o zillullah hikayesi bizim Osmanlı falan da var. Yani bakın ben kimseyi kayırmak ve kimseyi ya deminden beri benim üslubum biliyorsunuz.
Diyor, durum okuyoruz.
Yani ben Osmanlıcı değilim.
Evet, durum
Ben Osmanlı'nın torunlarıyım. Ben Müslümancı da değilim. Ben Müslümanım elhamdülillah. Yani biz burada Ali şeriatının da mesajlarını yayınlıyoruz.
Onunla kapatalım.
Ha, yani bakın şimdi Şia başka bir şeydi.
Son 3 dakikamız.
Peki bizim Sufilere göre Selefiler kafir, Şiiler de zaten beşinci mezhep.
Ehl-i Bidat,
Ne oluyor ya? Ne oluyor? Biz Müslümanlardanız diyenden daha güzel sözlü kim olabilir?
Fusul.
Ha, Şia'nın içindeki sapmayı size söylüyorum. Selefilerin içindeki sapmayı da söylüyorum. Sufilerin şeyhini ilah ve Rab edinme, din büyüklerinizi ilah ve Rab edinmeyin denmiyor mu? O sapmayı da görelim. Sünniyim diyen bir sürü kalabalığın nasıl bir İslam yaşadığını da görmüyor muyuz?
Görüyorum.
Yani Yaşar Nuriler, Zekeriya Beyazlar nereden geldiler? Hangi gelenekten geliyorlar? Kardeşim ben ne Selefi'den vazgeçerim, ne Şiisinden vazgeçerim. İmam-ı Cafer-i Sadık'tan vazgeçmeyeceğim. O İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin hocasıdır ve birbirlerine karşı da en ufak incitici bir sözleri de yoktur. Ama her topluluk içinde sapma da vardır. Bu üç topluluk içinde de erdemli insanlar da vardır. Ben asla Mevdudi'den ve Seyyid Kutup'tan vazgeçmeyeceğim. Bu böyle bilinmeli. Ve bizim bütünümüz Müslümanlıktır, Müslümandır sosyolojik anlamda. Ve hepimiz Allah'a, Resul'e ve kitaba iman ediyoruz. Allah'a, Resul'e ve kitaba iman edenler tek bir millet, tek bir ümmet, tek bir cemaattir. Kim ki ikinci bir cemaatten söz ediyorsa haşa kendine ya yeni bir ilah, ya yeni bir kitap ya da yeni bir Resul uydurmuştur. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Başka da söyleyecek bir şey yok. Onun için bunları tefrika girmeden bir millete düşman giremez. Toplu vurdukça yürekler onu top sindiremez.
Onu
Biz Müslümanlardanız.
Sufist ekolde de ki biz mesela Hoca Ahmet Yesevi ekolleri değil mi? Yani Tapduk Emreler vesaire.
Çok güzel örneklerimiz de var.
Yani bunları da hani dediniz ya Mevdudi'den vazgeçmeyeceğim, Seyyid Kutup'tan vazgeçmeyeceğim.
Asla, tabii asla, asla, asla.
Bunlar da hani Hoca Ahmet Yeseviler yani
Maturidi'den de Eşari'den de vazgeçmeyeceğim.
Hacı Bayram Veliler.
Evet. Hacı Bektaş Veli'den de vazgeçmeyeceğim. Hacı Bayram Veli'den de vazgeçmeyeceğim.
Eyvallah. Şimdi tam oldu. Emin biraz eksik kalmış.
Hayır, ben genel tavrım.
Çünkü o ekol şimdi yarın diyecek ki bu Mevdudici işte bak Dilipak'ı da görüyorsunuz ben size söylemiştim.
Ha, illa da ism. Aha, onların ağzına laf vermemek için, yoksa benim durduğum yer bellidir.
Gün eyvallah. Çizginizi bil.
Ve bunu tartışma konusu yapan herkes bu mukaddes emanete, İslam ümmetinin birliği emanetine karşı suç işlemiş olur.
Ya gaflette ya büyük bir ihanettedir. Bunu da ben ekliyorum. Ya gafletinden yapıyordur bunu ya da ihanetinden yapıyordur.
Ali Şeriatı dediniz, Horasanlı aslında özü olarak da yani Türk'ü, Arap ya da Şia şey olması açısından demeyelim.
Yani Farsi de olabilir, Türkiye de olabilir.
Horasanlı bir Türkmen evladı. Ali Şeriati'nin duasıyla kapatalım üstadım. Beraber de izleyelim. Yayından sonra ara ara sizinle işte kelle paça işkembe içiyorduk. Şimdi onu da yapamıyoruz. Ondan sonra kapanıyor her yer.
Ah bu yasaklar.
Ah bu yasaklar.
Halbuki kelle paça içerek biz koronadan daha iyi korunabiliriz.
Evet. Korunacaktık.
D vitamini alırız yani.
Evet. Evet. Sarımsak sirke.
Hem de sarımsağı bol, ilikli, kemikte olan, beyni de içinde olan bizi şifa diye hastalığa zorluyorlar.
Oo süper.